Endonezya'nın Kuzey Sumatra bölgesinde, bin dokuz yüz doksan yedi yılında tüyler ürpertici bir seri cinayet ortaya çıktı. AhmadSuradji, köyünde tanınan bir çiftçiydi ama aynı zamanda kendini şifacı ve büyücü olarak tanıtıyordu. İnsanlar ona hastalık, aşk ve kısmet açma gibi sorunlar için geliyordu. Ama kimse onun aslında bir ölüm makinesi olduğunu bilmiyordu. Suradji, tam kırk iki kadını öldürdü. Kurbanlarını, sana büyü yapacağım, diyerek tarlasına çağırıyor, gece yarısı onları toprağa dizlerine kadar gömüyordu. Sonra korkunç bir ritüel başlatıyordu. İddiasına göre, babasının rüyasında ondan, ruh gücünü artırmak için yetmiş kadının tükürüğünü içmesi istenmişti. Bu yüzden kurbanlarını boğarak öldürüyor, tükürüklerini içiyor, ardından cesetleri tarlada belirli bir düzende gömüyordu. Kafaları batıya dönük, dizleri yukarı bakacak şekilde. Bunun ruhani gücünü artıracağına inanıyordu. Polis, kaybolan kadınların izini sürerken tarlada korkunç bir manzarayla karşılaştı, toprak altından çıkan onlarca kemik. AhmadSuradji suçunu itiraf etti ve iki bin sekiz yılında idam edildi. Bugün hala köy halkı, geceleri o tarladan uzak duruyor ve Suradji'nin karanlık büyülerinin orada dolaştığına inanıyor.